Evet değerli arkadaşlar, şimdi Şile Caddesi'nde bir tırmanma şeyimiz var. Arabamızı çalıştıralım. Bakalım arabamız nasıl tırmanıyor. Biraz motor sesi dinleyin. Hoppa. Sinyalimizi verelim. Vitesimizi takalım manuel otomatiğe. Bakayım nasıl? Güzel. Kayıt başladı mı? Başlamış. Işığımız yanıyor. Arabamız gidecek. Evet, gidelim. Şu rampaya çıkacağız. Şu rampayı arkadaşlar. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bu çok uzun bir rampa. Başlayalım. Yol biraz bozuk. İnekler var. Aha, ineğe bak. Nasıl yapacağız? Aha. Şu an iki tane bastık. Rampaya çıkıyoruz. Yolun bol tarafı da bende kaldı ya. Bayağı dik bir rampa. Haberiniz olsun. Hala rampa çıkıyoruz. Rampa çıkma devam. Rampa çıkma devam. Değil mi rampa? Hızlı mı indik? Çıktık. Bitti rampa.
dört yüz metre sonra sağa dönün.
İnekler yüzünden rampa bitti. Neyse, devam ediyor galiba.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Neyse, gidiyoruz işte. Evet, arabamıza kavuştuk uzun bir süreden sonra. Şöyle yapalım. Biz geri dönüş yapalım. Kimse var mı? Yok. Devam edelim. Geri vites takalım. Eve gidelim.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin.
Burası çok güzel bir yer. Gidelim bakalım neler var önümüzde. Rampa bayağı varmış ya. Ben o hep rampa çıkmışız. Şile Riva yollarında, Beykoz yollarında sürüş yapıyorum. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Gerçi hafızada yer kalmadı ama bittiğinde söyler herhalde. Gigabyte'ı ne kadar kayıt yaparsa. Hop, gidiyoruz vallahi. Yol hep çıktık, şuna bak. Neyse. Kameranın şarjı yok. O aklıma geldi. Şey, kapasitesi yok. Kapatalım. Sonra devam ederiz. Şu rampayı ineceğim. Ben bayağı hızlıymışım, çıkmışım bu rampayı ya. İnekler nerede?
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Sonra devam. Hadi gidiyoruz, devam edelim. Hoppa. İnekler kaybolmuş. Vallahi ben çarpmadım.
Sağa dönün.
Biraz da kaçtılar sonunda. Neyse, Beykoz'a devam. Yarım saatlik yolum kaldı. Oo, tümsek varmış. Durak olduğu için. bir dört Egea solladım. <laughs> bir dört C işte. O nasıl bir sol bırakmaydı lan? Sanki bir şey koptu arabadan. Bin var burada, güzel.
Köprü altı cam cam, öpsün seni Ali amcan. Bunun da değişik bir kokusu var. Nasıl kalabalık. Ama yol berbat. Bu yolu ne zaman düzeltecekler? Birazdan yol düzelecek, merak etmeyin. Durayım mı? Ay bu ne? Ya yürü git. Korktum abi. Ne alet olduğunu anlamadığım bir şey. Ah, Bozhane gelmişiz. Şimdi buraya döneceğiz. Bakalım. Nasıl? Rotada bir şey var mı? Var. Arabalar var. Kaç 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 kaç. Bas. Klima hep açık. Kapalı değil. Gördüğünüz gibi. Nereye bağlanacağız? Otobana mı bağlanacağız? Bakayım. Niye otobana bağlanıyoruz ki? Ha, otobana bağlanak. Reset. Şimdi multijet mi bakayım? Yok, multijet değil. bir dört. Onu sollayalım mı? bir dört Ege Avcısı. <laughs> Adam nasıl gidiyor ya? Sollamaya kalktı. Yürü be aslanım. Ne yapıyor bunlar? Anlam vermeye çalışıyorum. bir dört. Coştu. bir dört. Öndeki minibüse takıldı şimdi de. Neyse, benim biraz otobana bağlayacağım zaten. Hüseyin'le gelmişiz. Oy. Yaklaşık iki saattir Karadeniz sahilinde geziyorum. Şile, Riva, Beykoz. Maksat gezmek. Şimdi otobana bağlanalım. Yeterince gezdik. Arabayı rahatlatalım. Tabii başka bir yol varsa neden olmasın. Bakayım. Başka yol yok. Bizi illa otoban sokacak. Ne frene bastığı konusunda fikrim yok. Ayağını gazdan çekse zaten duracak. Yavaşlayacak arabası. Zaten dizel araba. Yani onun motor fren etkisi daha yüksek oluyor. Çap torkundan dolayı. Hadi bağla bizi. Az kaldı.
dört yüz metre sonra rampaya doğru sağa dönün.
Araba kir pas içinde ya. Gittiğimiz yollar hep çamur. Dönelim.
Rampaya doğru sağa dönün.
Dönüyoruz abi, dönüyoruz. Burada değil mi? Doğru değil. Doğru gidiyoruz. Gaza basalım mı?
sekiz yüz metre sonra rampaya girin.
Otur gaza.
Allah. Bakın şimdi arabası ara gazı verecek.
Rampaya girin.
Hmm, ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Nasıl oluyor de yol kapalı ya. Şu virajdan sonra. Şimdi beşinci vitese geçti. Bir şey olduğu için. Şimdi gaza basarsam Corsa'yı sollayabiliriz. Bakalım. Önce önümüzü görmemiz lazım tabii. Gazla. Kardeşim. İşte bu. yirmi dakika yolumuz var. Yol müsait. Bas gaza. Ne kadar hızlı gidiyor bu kamyon ya. yüz otuzda giderken dört bin devir çeviriyoruz.
altı kilometre sonra çıkacağız buradan. Frene basmak lazım. Bunlar birbirine girecek yoksa. Sürücüler. Evet, ara hızlanma için fırsat oldu bize. Şimdi doksan'dayız. Şu geçsin. Geçsin. Rampa yukarı hızlanıyoruz. Yol nasıl gösteriyor? Bakalım. Şöyle olsun. Şuradan çıkalım.
sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Dip gazla basmıyorum ha. Bir de dip gaz olayı var bunun.
Sağdaki çıkışa girin.
Kickdown falan, onları hiç fazla basmıyorum. Motoru yormak istemiyorum. Yaşlı sonuçta. Biz onunla gidiyoruz. Hızımızı düşürelim. on yedi dakikamız kaldı. Abi otobanda otobanda niye H G S'ye geçiyorum ya? Bu otoban da sizin. Bayağı da kalabalık oldu.
Evet, hava soğusun biraz. Birazdan duracağız zaten. Neyse, oradan gidelim. Oraya girdiğine göre. Neyse, o da şey yaptı. Aa, çarpacaktı az daha. Nasıl kaydediyoruz lan? İyi kaydediyor muyuz mu? Hop, şöyle yapalım biraz. İstersen biraz da şöyle yaparım. Hop. Hop, şöyle çevirek biraz da. Hadi lan. Niye böyle pişman ediyorsunuz ki beni hatta girmemi? Geç hadi ya. Ücretli yola mı geldik, şeye mi geldik? Başlıyoruz. Tekrar durdurdum kaydı. Bu kol bozulmuş. Kalkmıyor inince. seksen. Hadi başla. Oo, rüzgara bak. Atıyor.
üç kilometre sonra sağdaki çıkışa yapın.
yüz kırkta gidiyor. Birazdan çıkacağız. yüz kırk dört. Daha Bir tane basmadım. yüz elli. Tamam yeter. Arabayı kontrol edeceğiz bakalım patlayan kaçıran biri var mı sonra. Rampa yukarı yüz elli çıktı. Klimam da açık ha bu arada. Hayır gider mi gitmez bilmiyorum da ben korkuyorum. <laughs> Durduk yere masraf çıkarmasın.
sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
sekiz metre içinde gaza basmayalım. Şimdi arabayı sakinleştirme vitesine alalım. Sakin, rahat, soğutma moduna geçelim. Artık soğutuyoruz.
Sağdaki çıkışa girin.
Beşinci viteste tırmanıyor. Dörde düştü. Üçe düştü. Dörde tekrar attı. Şimdi beşe. Üçe düştü. Dörde taktı ve ben vitesi beşe arttırdım. Rampa aşağı. Sakinleşsin motorumuz. Otobüs mü? Şöyle yapalım. Ara ferahlasın. A C'yi de kapatayım. doksan'da iniyoruz rampa aşağıya. Hoppa. Güzel bir yol. doksana devam. on dakika sonra evdeyiz. Güzel. Klimayı açalım ya, hemen hava ısındı. on dakika kapatmaya gelmiyor. Hemen hava ısınıyor.
doksanla giderken seksen sekiz gösteriyor Google Maps. doksanla giderken iki bin sekiz yüz devir çeviriyor. Şu an tam doksanda hız olarak. iki bin sekiz yüz deviri doksan yapıyoruz. G P S hızımız doksan. İyi basmışız ki menzil beş yüz seksene düşmüş. Aha, iki diş benzin gitti. Fullemiştim depoyu. üç saattir arabayla geziyorum. üç saatte nasıl kullandıysam işte iki diş benzin gitti. Ayağımızı gazdan çekelim. Ortalama ne çıkacak? Bakalım. doksan dört kilometre yol yapmışım. altı nokta sekiz yakmış araba. Navigasyon açalım. Navigasyon. Navigasyon. Şimdi oldu. Buradan da çıkıyoruz şimdi. Şuradan sinyalimizi verelim. Otobana çıkalım. Frene bas. Yavaş yavaş. Bir vites düşür. Bir vites daha düşür. Motor fren için kullanıyorum. Oy. İkiye düştü. Üçe taktı. Yol verelim. Müsait. Sinyal ver. Sinyal ver. Müsait. Yol verin lan. Bir daha yol verin. Hadi palyadan sonra geçelim. Hop. Dördüncü vitesteyiz. Beşinci vites taktı.
beş yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Oy, koku falan. Bakacağız arabayı.
Sağdaki çıkışa girin. Ardından sağa dönün.
Sinyalimizi verelim. Böyle geçeceğiz.
Sağa dönün.
Araba soğutma turu.
beş yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Gaza basmazsan motorun sesi çok az geliyor ya. Yani gaza basmazsan katın da yani böyle agresif kullanımda motor çok güzel ses çıkartıyor.
Sağdaki çıkışa girin. Ardından sağa dönün.
Motor önden çıktı. Oralara gidiyorlar. Oralarda gitmiştim ama ki. Hoppa.
Sağa dönün. altı yüz metre sonra.
Evet, bu kadar. Kasabaya geldik. Herhangi bir patlayan yeri yok. Güzel. Çok güzel. Mis gibi. Araba sağlam. Hmm, klimamız da şeyimiz de sağlam. Ama klimacı gazı doldururken şunların kapaklarını takmayı unutmamış. Gelip isteyeceğiz.